Köprü ve otoyol fiyatına beklenen zam dün gece yarısı geldi. Yürürlüğe giren zamlı tarifeye göre 15 Temmuz Şehitler Köprüsü ile Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden tek geçiş fiyatı 33 liradan 47 liraya çıktı. Geliş gidiş toplam 94 lira tutuyor. Yavuz Sultan Selim'den tek geçiş 80 lira ki bu otomobil fiyatı ağır vasıta daha pahalı. Osman Gazi ile Çanakkale köprülerinin de fiyatı arttı. Yüksek hızlı tren biletlerine de yine zam geldi.
Köprüden geçenler, gişeden bilet alanlar yeni fiyatlarla karşılaştı bugün. Köprülere, otoyollara, yüksek hızlı trene zam geldi.
Gelen milletin yarısı da aynı şaşkınlıkla içeride kavga ediyorlar.
Yolculuk zevkim de kalmadı.
Karayolları Genel Müdürlüğü köprüler ve otoyol ücretlerine %15 ile %43 arasında değişen oranlarda zam geldiğini duyurdu. Böylece bu gece yarısı devreye giren zamlı tarifeler de belli oldu.
Yeni gelen zamlarla birlikte 15 Temmuz Şehitler Köprüsü ve Fatih Sultan Mehmet Köprüsü için tek geçiş ücreti 47 liraya yükseldi. Böylece gün içerisinde köprüyü geçip geri gelen bir sürücü toplamda 94 lira ödeyecek.
Yavuz Sultan Selim Köprüsü geçiş ücretleri ise otomobiller için 80 lira, otobüsler için 200 lira, kamyon ve tırlar için 510 lira oldu. Osman Gazi Köprüsü 555 liradan 795 liraya, 1915 Çanakkale Köprüsü ise 585 liradan 795 liraya yükseldi.
Bir bakıyorsun trafik eksilmiyor. Gene ödeme yapıyorlar. Sıkıntı yok yani. Avrasya'ya hücum, oraya hücum.
Avrasya Tüneli'ne ise %44 oranında zam geldi. Otomobiller için geçiş ücreti 156 liradan 225 liraya, minibüsler için geçiş ücreti 234 liradan 337 lira 50 kuruşa, motosikletlerin geçiş ücreti ise 60 lira 80 kuruştan 175 liraya çıktı. Öte yandan yüksek hızlı tren bilet tarifelerine de zam geldi. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları tarafından yapılan açıklamada fiyatların enflasyon ve yeniden değerleme oranlarının altında güncellendiği belirtildi.
En çok kullanılan hatların başında İstanbul-Ankara arası geliyor. Yeni gelen zamla birlikte İstanbul-Ankara yüksek hızlı tren hattı 540 liradan 780 liraya yükseldi.
Şu an kullanmam. Araçla gitsem yüksek ihtimal 2-3 kişi daha uyguna gelebilir.
İstanbul-Eskişehir arası 505 liraya, İstanbul-Konya arası 1140 liraya, Ankara-Konya arası 360 liraya ve Ankara-Eskişehir arası 390 liraya çıktı.
Konya'ya gitmek için bilet aldım. Dün 790 liraydı. Bugün 1140 liraya tekabül etti zamı. 4 kişilik bir bilet aldım. 4560 lira.
Sadece gidiş.
Evet, 4 kişilik fiyat çok yüksek gerçekten.
Gidiş dönüş biletini önceden alanlar şanslıydı. Ancak yüksek hızlı tren bileti almak için bu sabahtan itibaren gişeye gelenler büyük şaşkınlık yaşadı. Nereye aldınız acaba?
İzmit'e.
Evet.
Ne kadar tuttu?
190 TL olmuş. Dün akşam baktığımda 130 TL'ydi. Sabah geldim, şimdi gideceğim. Şok oldum ben de. Herkes gibi.
İyi ki erken aldım da ama ben sürekli alacağım yaşadığım boyunca. Benim ailem orada.